Aklınızda bugün ne pişirsem sorusu varsa cevabı her gün Knorr'da.
Hayatınızda Vodafone olmasa ne olur? Deren Hanım elbiseleri beğenmiş, yetkiliyi görmek istiyor. Deniz yurt dışındaki babasını arıyor. Konuşmayı kısa tutan Doğan Bey dinlemiyor bile. Deren Hanım bozulup gidiyor. Peki hayatınızda Vodafone'dan dış hatlar seçeneği olsa, yurt dışında hem ararken hem aranırken dakikası 29 kuruşa konuşsanız, fırsatlar hiç kaçmasa, Doğan Bey de Deren Hanım'la tanışsa, hayatınızın akışını değiştirecek gerçek çözümler Vodafone'da. Vodafone, anı yaşa.
Kendimi böylesine büyük bir davette hissettiren ne mi? Her an birçok insanla yakınlaşmaya hazır saçlarım. Oysa sadece bir arkadaşımı ağırlıyorum. Pantene kepeğe karşı etkili şampuan ailesi hem kepeği önler hem de saçlarınızı 3 kata kadar güçlendirir. Pantenle sıra dışı hissedin. Kepeği durdurma gücünüz. Pantene, ışıldayın.
Botek'ten D-Smart keyfi için 2008 ödemeli 3 fırsat. 1. D-Smart ayda 29 lira. 2. D-Smart ve çanak anten ayda 35 lira 20 kuruş. 3. D-Smart ve 2 çanak anten ayda 40 lira taksitle. Üstelik eski uydu alıcınızı getirin, 90 liraya varan indirimlerle D-Smart değiştirme kampanyasından yararlanın. Bonus özel fırsatlarla şimdi alın, 2008'de ödeyin. Botek'i arayın ya da tıklayın, kurulum dahil D-Smart fırsatını kaçırmayın. Algida dolapları yazı beklemiyor. Keyif noktalarında sizi bekliyor. Çünkü Algida mevsim meselesi değil, zevk meselesi.
Koparak dökülmeleri sadece 3 yıkamada azaltan yeni Elidor Koparak dökülmelere karşı çözüm serisi saçlarınızı besler ve güçlendirir. Yeni Elidor Koparak dökülmelere karşı çözüm serisi.
Yeni Magnum Pralin. %100 Magnum çikolatası ve içinde yoğun fındık kreması.
Asla daha azıyla yetinme.
Yeni Magnum çikolata.
RAV4 ile kente ve doğaya hükmetmek 65.950 YTL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik Toyota Kasko hediyesiyle beraber. Detaylı bilgi Toyota plazalarda.
Algida dolapları yazı beklemiyor. Keyif noktalarında sizi bekliyor. Çünkü Algida mevsim meselesi değil, zevk meselesi.
Bazen iki kişi aynı anda aynı noktada buluşamazken 1,5 milyon kişi aynı yerde buluşabilir mi?
Bazen sizinle ilgilenecek tek bir kişi bile bulamazken yüzlerce çalışan aynı anda sizinle ilgilenebilir mi? Bazen şehirde bile aradığınızı bulamazken Türkiye'nin en ücra köşesinde bile olsanız 115 bin üründen istediğiniz size ulaşabilir mi? Evet. Türkiye'nin lider online mağazası hepsiburada.com yüzlerce çalışanıyla 1,5 milyon üyeye hizmet veriyor. Hepsiburada.com. Akıllı alışveriş burada.
Yeni Citroen C4 Sedan. Sınıfının en büyüğü.
Algida dolapları yazı beklemiyor. Keyif noktalarında sizi bekliyor. Çünkü Algida mevsim meselesi değil, zevk meselesi.
Bir adet Nokia cep telefonu bulunmuştur. Tekrar ediyorum. Bir adet Nokia 6500 Klasik.
Gerçekten ince. Müthiş görünüyor. Dokununca sanki çok güzel. Evet, evet çok güzel.
Yeni Nokia 6500 Klasik. Dokunun. Daha fazlasını hissedeceksiniz. Daima Nokia.
Aman
Bu malı dün aldım, bugün bozuldu. Ne iş?
Şey.
Belgem var dedin, yalan çıktı.
Güya garantisi varmış. Yoksa gittim ortada servis yok.
Yetti be. Uykuda bile rahat yok.
35 yaşına girdin hala akıllanmadın ha?
Satmam annem bir daha. Tövbe anne. Tövbe. Tövbe. Oğlum benim.
Bırak artık bu dandik işleri. Akıllı ol, yakala kaleteyi.
UFO güneş gibi ışığıyla sevdiklerinizi, kalite ve garantisiyle içinizi ısıtır. UFO, ısıt hayatı.
Ah, buyursunlar.
Yürümeyi öğrenirken defalarca poponun üzerine düşebilir ve ıslaklık hissedebilirsin. Sizi Prima'nın rakipsiz kuruluğuyla tanıştıralım. Prima hem sıvıyı hızla emer hem de yeşil ekstra kuru tabakası sayesinde bebeğinizin poposunu kuru tutar. Prima, daha kurusu yok.
Sana uygun olanı seç. Konserler, sergiler, gösteriler, restoranlar, sinemalar, şehrin ışıklarını takip et. Hepsi senin dünya. Sınırlı değil. İş dünyası da senin. Fırsatlardan faydalanıp bir adım öne geçebilirsin. Zor değil. E biraz seyahate ne dersin? Gez, gör, keşfet, hayatın keyfini çıkar. Bu dünya senin. Hiçbir yer uzak değil. Şöyle sıra dışı, sana özel, senin için planlanmış, ayrıcalıklı ve sınırsız bir yaşam tarzı da seçebilirsin. Tabii sen istersen. Work'le yeni bir dönem başladı. Şimdi farklı farklı birçok dünya World'ün yeni kulüp ve programlarında.
Aklınızda bugün ne pişirsem sorusu varsa cevabı her gün Knorr'da.